Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine yeni ürünlerle bir makyaj videosu hazırlayalım istedim. Revolution elimdeki ürünleri ve yeni ürünleriyle tek marka makyaj videosu hazırlamak istedim. Arada bir iki tane ürünü başka markalardan da kullanacağız. Hazırsanız videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen videomuza geçebiliriz. Revolution'ın yeni bir serisi çıkmış. Daha doğrusu bunu bilenler vardır. Revolution ürünlerini zaten beğenerek takip edenler ama ben de bir süredir online sitesinde görüyordum. Bazı ürünleri online sitesinden aldım. Bazı ürünleri de tamamlamak adına yine mağazadan aldım. Ancak bazı <laughs> ürünleri de kargoda gelmeyen ürünleri de var. Alternatif ürün olduğu için onları aldım. Şu anda indirimli olarak gördüğüm için. Tabii ki bu video yayınlandığında belki indirim süresi değişmiş olabilir. Çünkü inanın mağazalarda ve online mağazada, aynı zamanda app üzerinde, uygulama üzerindeki mağazada da fiyatlar farklılıklar gösteriyor. Ben de bunları takip ederek online mağaza üzerindeki indirim oranlarına ve mağazadaki indirim oranlarına göre elimde bazı ürünleri toparladım. Şimdi neler var? Onları uygulama sırasında göstereceğim. Sırayla en başta hepsini göstermeyeceğim. Ancak dediğim gibi makyajda bazı ürünler daha önceden zaten sizlerle farklı makyaj videolarında kullandığımız Revolution ürünleri de olabilecek. O yüzden hemen daha fazla uzatmadan makyaj uygulamasına başlayalım. Öncelikle cildimde tabii ki bir güneş kremi var. Yenilenmiş olarak da güneş kremi var altta. Bugün kullandığım güneş kremi ise Revolution'dan değil, L'Oreal Clinical, Revitalift Clinical olan güneş kremi var tenimde. Şimdi hemen onun üzerine uygulamaya devam edeceğim. Ben bir süre geçmişti güneş kreminin üzerinden. Ben öncelikle Revolution'ın bu CC Swirl makyaj bazını kullanacağım. Tek marka makyaj yapıyoruz gibi olsun diye bunu uygulamak istedim. Bu aynı zamanda çok da güzel nem veren de bir baz. Ben bu anlamda da seviyorum. Ancak CC dediği hani böyle cildinizdeki tamamen o böyle kızarıklıkları alıp da bir ten eşitlemesi yapan türde de değil. Mavimsi bir rengi var ama sürdüğünüzde kesinlikle böyle mavi mavi olmuyor yüzünüzde. Bunu tüm yüzüme geçeceğim. Nedenine gelince uygulayacağım fondöten birazcık daha Revolution'dan uygulayacağım fondöten birazcık daha hafif mat bitişli bir fondöten. O yüzden böyle altına nemli bir bitişi olan makyaj bazı kullandığımda kesinlikle makyaj üzerinde çok daha güzel duruyor. Bakın CC diyor ama gördüğünüz gibi böyle bir ten eşitleme yok. Zaten bunu daha önceden de kullanmıştık sizlerle. Ancak nemliliği çok güzel. Böyle cildi yağlandırmadan su gibi güzel bir nem veriyor. O yüzden de özellikle kuru ciltli olanlar da bunu mesela daha kuru yapıda olan fondötenlerin altına da kullanabilirler. Veya benim gibi karma yağlı ciltli olanlar da yine çok fazla kuru görüntüyü sevmiyorlarsa şimdi kullanacağım gibi fondötenlerin altına da kullanabilirler. Fondöten dediğim gibi IRL Filter Foundation. Bunu daha önceden kullanmıştık sizlerle. Aslına bakarsanız yaz için değil de ben bunu daha çok böyle kış döneminde beğenmiştim.
Birazcık daha böyle yazın ince yapılı fondötenleri daha çok seviyorum. Ancak bu biraz kuru yapılı olduğunu söyleyebilirim. Pudra bitişli. Elimdeki F6 olan rengi. Yalnız bunun dokusunu ben çok beğendim. Yine de yani hani böyle birazcık daha mat bitişli olsa da tenimde de beğendim. Şöyle elime bir parça alıyorum gördüğünüz gibi. Bunu önce şöyle tenime biraz bırakacağım. Bu tür fondötenleri makyaj süngeriyle kullanmayı ben daha çok seviyorum. Fırçayla da güzel oluyor. Ancak üzerinden yine böyle nemli bir makyaj süngeriyle geçmek sanki daha iyi geliyor o kuru yapılı fondötene. O yüzden elimdekinin hepsini alarak nemlendirilmiş olan bu Softline süngeriyle hemen fondötenimi dağıtıyorum. Kapatıcılığı çok güzel bir fondöten. Kesinlikle hani böyle örtücülük istiyorsanız eğer ama çok da kabuk gibi durmasını istemiyorsanız bu fondöten bakılabilir. Tabii ki dediğim gibi mat bitişi sevenler için. Evet, F6 kışın tenimde çok daha iyi dururken şimdi tabii ki yaz döneminde birazcık ton farkı olmuş cildimde. Gördüğünüz gibi oldukça açık duruyor. Ancak ben bunu bronzerla dengeleyeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi olmayacak makyaj bittiği zaman. Şimdi hemen bunun üzerine kapatıcısıyla ben devam edeceğim. Yine kapatıcı olarak aynı serideki kapatıcıyı kullanacağım. Bu IRL Filter bu arada kullandığım rengi merak edenler için F6'yı kullandım. Baya böyle beyaz gibi görünüyor şu anda ama düzelecek bu, toparlayacağız. Şimdi hemen ardından dediğim gibi kapatıcısını kullanacağım. Kapatıcıda da IRL Filter kapatıcının elimdeki rengi C6 olanı. Bunun yapısını fondöteninden daha çok beğendiğimi söylemiştim. C6 olan hatta böyle birazcık daha sarı alt tona yakın gibi. O yüzden de bunun rengini de ben beğenmiştim. Hatta biraz destekleyelim üzerinden. Belki şöyle biraz tonu eşitleriz. Kesinlikle çok kuru yapılı olduğunu söyleyebilirim fondötenin. Ama cilt de değişiyor. Yani kıştan yaza, yazdan sonbahara iklim değişikliklerinde cildin nemi kesinlikle değişiyor. O yüzden dönem dönem uyguladığımız ürünlerde de farklılık olabiliyor. Yine süngerin uç kısmıyla bunu dağıtıyorum. Kapatıcının performansı çok çok başarılı. Bakın rengi tonu da çok güzel. Hatta bu kapatıcıyı fondötenden daha likit yapıda olduğu için yazın fondöten kullanmayı çok sevmediğim için açıkçası bu videoda hani tek marka makyaj olduğundan dolayı bir ten ürünü kullanmak istedim. Ama açıkçası bunu tek başına da kullanıyorum ben. Hiçbir ten ürünü kullanmadan. Yani direkt güneş kreminin üzerine kapatıcıyı uygulayabiliyorum. Şimdi bunun ardından ben böyle bir bronzerla ısıtmalıyım bu yüzümü. Çünkü çok beyaz kaldı. Yeni ürünlere geçmeden önce hemen bir bronzer kullanalım bence. Bronzer olarak Revolution'ın, yine markadan gittiğimiz için Revolution'ın bu elimdeki krem bronzerlarından Ultra Cream Bronzer Light olan rengini kullanacağım. Bu elimdeki light rengi. Artık bu yüzün ısıtılmaya ihtiyacı var diye bol bol bronzerla Birazcık dengeleyelim. Önce bırakacağım, sonra dağıtacağım. Evet, bolca bıraktığım bronzerımı şimdi yüzüme iyice yediriyorum. Gördüğünüz gibi bronzer'ı ısıttığımda çok daha belirgin oldu. Daha böyle bir alttaki de açık olduğu için daha bir kontürümsü bir bronzer uygulaması gibi oldu. Böyle bu halinde ben de beğendim. Şimdi ardından gelelim artık bu Revolution'ın bronzerını da bir kenara bıraktım. Bu arada çok hafif gözlerimin üzerine de hafifçe geçmiş oldum. Şimdi gelelim bundan sonrasındaki yeni ürünümüze. Revolution'ın yeni serisindeki bu Finding Nemo serisindeki far paletini inceleyeceğiz sizlerle. Bu far paletini çok çok meraklandım almak için. Çünkü Finding Nemo filmi zaten benim çok hoşuma giden bir filmdi açıkçası. Çizgi film de sever biri olarak renklerine ve filme, konuya, her şeye bayılmıştım. O yüzden bu paleti çok fazla böyle konsept ürünlerini almayı tercih etmesem de Finding Nemo'yu almak istedim. Aynı zamanda bir de allığımız var kullanacağımız likit allığımız, bir de gloss'umuz var aynı seriden. Bu seriden bir de bronzer ve highlighter vardı, ikili olan ürün. İşte o kargoda olan ürünüm. Henüz bu videoya yetişmediği için elimde değil. Ancak başka bir videoda deneriz. Bir de bu likit allığı ben öncesinde denedim ve allığın rengini çok beğendiğim için diğer rengini de sipariş verdim hazır indirimdeyken. O iki ürünü geldiği zaman ya başka bir videoda ya da Instagram paylaşımlarımda paylaşacağım sizlerle. Karşılaştırmasını yapmak adına da merak edenler için Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Şimdi hemen bunu açalım ve başlayalım. İçerisinde 16 tane far var ve far paletinin güzelliği gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle eyvah, kutusunu birazcık zedeledim. Şöyle açarak göstereceğim. Bir deniz gözlüğü, filmdeki deniz gözlüğü gibi yapmışlar. Açtığım zaman da şuradaki şeffaf koruyucuyu alayım. Burada da adres var. Filmde gördüğünüz adres var. Üzerindeki renkler bu şekilde. Çok tatlı renkler var. Canlı renkler var aslına bakarsanız. Yeşiller de var. Çünkü biliyorsunuz ki filmde de bir deniz kaplumbağası da vardı. Hem böyle yosunlara gönderme yapmışlar, hem deniz kaplumbağasına gönderme yapmışlar. Aynı zamanda çok böyle ışıltılı farklı renkler de var. Tabii ki hepsini kullanmamız çok mümkün olmayacak ama ben renklerini sizlere tek tek göstermeye çalışacağım. Öncelikle bir de üzerindeki buradaki böyle kabartmaları da çok beğendim. Üzerinde deniz yıldızı veyahut da işte deniz kabuğu gibi kabartmalar var. Renklerin isimlerini de yine filmden vermişler. Karton kutuda ambalajı ama kalın bir karton. Mukavva sağlam kalın kartondan yapmışlar. Katlamaya da müsait. Şu şekilde katlayarak da tutabilirsiniz paleti. Aynı zamanda bu deniz gözlüğünün şuradaki tam burun yerine gelen kısmı da parmağınızı yerleştirmek için de oldukça ergonomik olmuş. Tasarımı bu anlamda tutarken ve çalışırken kolaylık sağlıyor. Şimdi buradaki renkleri bence tek tek önce bir swatch'unu göstereyim size. Sonrasında uygulamaya geçelim. Evet, renkler gördüğünüz şekilde üst sırada gördükleriniz far paletindeki en üst sıra. Hemen altında gördükleriniz de far paletinde ortadaki sıra. Alttaki dörtlü olarak da kolumun sol tarafında ayrıca görüyorsunuz. Bunların hepsi de ışıltılı renkler. Palet hem ışıltılı hem de mat renklerden oluşuyor. Yeşiller, pembeler, turuncu, güzel renkler var. Hatta böyle simli bir siyah renk de var.
Bence kullanışlı bir palet olmuş. Özellikle renkli makyaj yapmayı sevenlerin hoşuna gidecek bir palet olmuş bu. Öncelikle yine bir baz renk olması açısından orta sıradaki renklerden Escape adlı, üzerinde böyle deniz kabuğu olan tatlı bir renk var. Bundan alacağım biraz ve bunu göz kapağımın üzerine geçeceğim. Hem böyle bir renk eşitlemesi olması adına burada biraz katlanma bölgesine dolan kapatıcı olduğu için hızlıca geçiyorum. Biraz tozutuyor açıkçası bu mat renk ama silkelediğiniz zaman gözünüzün altına bir dökülme yapmıyor. Biraz burada alırken hafifçe bir tozutma yaptı. Evet, bu şekilde bu açık böyle bir renk var. Çok çok açık sütlü kahve gibi olan renk var şurada gördüğünüz. Bu Escape adlı üzerinde deniz kabuğu olan bu rengi kullandım. Şimdi bunun üzerine birazcık yine ben klasik katlanma bölgesine daha koyusunu geçmek istiyorum. Ancak biraz da farklı renkleri de kullanalım istiyorum bu bazın üzerine. Nasıl bir makyaj yapsak şu anda böyle tamamen doğaçlama olacak. Herhangi bir planlama yapmadım. Yeşiller çok ilgimi çekiyor. Yani buradaki şu 3 tane yeşili de kullanalım istiyorum. Yeşilli bir makyaj olsun. Biraz da turuncuyu da dokundurabiliriz. Yeşil turuncu neden olmasın? Olabilir bence. Pembeler de güzel olabilir. Üzerimdeki pembeyle de uyabilir ama pembe makyaj şu anda çok yapmayı istemiyorum. Bu Barbie havası beni birazcık sıktığı için. O yüzden nedense böyle yeşillere gitmek istiyorum. Yeşilleri kullanalım. Aynı fırçayla şuradaki mat yeşilden alacağım. Bunun da adı Squirt olarak geçiyor. Bu yeşilden alacağım. Böyle bayağı bir kına yeşili gibi. Yani toz kına rengi vardır ya. Aynen o renk bir yeşil. Biraz iddialı bir renk. Bakalım nasıl olacak. Hafifçe şuraya bir uygulayayım. Evet, burada ayna olmadığı için, benim aynam da uzakta kaldığı için yine el aynamı kullanacağım. Evet, rengi fena değil. Yani görünen rengi burada da uygulayabiliyorsunuz. Gerçekten tam bir yosun yeşili. Şu ışıltıları uygulamak için sabırsızlanıyorum. Bunu böyle dış köşeye doğru epeyce geçtim ve katlanma bölgesi gibi de buraya da geçiyorum. Evet, böyle bir yeşil tonu var. Karışımı güzel, dağılımı da güzel. Çok böyle yoğun yoğun bir anda kendi göstermiyor. O yüzden beğendim açıkçası. Yama yama da durmuyor. Güzel uygulanabilen, kolay uygulanabilen bir farmış. Hemen diğer gözüme de uyguluyorum. Şimdi yeşilleri bu şekilde uyguladık. Çok güzel renk bence. Yani böyle farklı bir yeşil. Daha önceden kullanmadığım bir yeşil tonunda. Koyu bir yeşil ama böyle dediğim gibi hafif o açık tonlu o yosun rengini de veriyor. Şimdi hemen devam edelim buradan. Hangisini kullanalım? Işıltıları hemen kullanmak istiyorum açıkçası. Şöyle yapacağım. Yeşillerde gözüm yine. Şuradaki aşağıdaki Keep Swimming adlı yeşil tondan alıyorum. Bunu göz kapağımın üzerine parmağımla yerleştiriyorum. Şöyle bu yeşilin üzerine gelecek gibi.
Bu paletten çok fazla makyaj çıkar. Yani tek bir uygulamada bütün renkleri kullanmak mümkün değil. Ama takipte kalırsanız bununla ilgili farklı makyajları ben Reels olarak eklerim Instagram'a. Turunculu, pembeli farklı farklı makyajlar yaparız. Orada da hani bir paletle böyle çok fazla makyajı da göstermiş olurum sizlere. Burada böyle yeşilli bir makyaj yapmak istedim ben bugün. Birazcık da bu turunculardan dokunduracağım ama. Yine bu tarafa da uygulayacağım. Böyle bir göz başka renk, bir göz başka renk de yapmak istemedim bugün. Simetrik olsun istiyorum. Çok güzel bir yansıması var bu yeşilin. Ve bu az önce uyguladığımız mat renkte de buradaki yeşil çok iyi uydu. Yarıdan daha fazla uyguladım. Şimdi buradaki en açık yeşil var. Bunu göz pınarına uygulayacağım. Buradaki renklerden şu anda şuradaki yukarıdaki rengi uygulamak istiyorum. Kolumda ilk sırada gördüğünüz rengi. Ondan birazcık alacağım. Şöyle parmağımı aldım. Onu da buraya dokunduruyorum. Bu tam bir mercan tonu ve ışıltılı. Onu biraz yeşilin üzerine getireceğim. Ama çok göz pınarına da gitmiyorum. Şöyle yeşilden mercana bir geçiş olsun. Evet, güzel oldu sanki. Yani oyuncak gibi bir palet. Renklerle istediğiniz gibi oynayabilirsiniz geçişli. Hani hiçbir kural yok kesinlikle. Nasıl yapmak istiyorsanız öyle uygulayın. Çok güzel bir palet düşünmüşler bence. Biraz bu kullandığım mercan tonlu olan hafif böyle pıtır pıtır olabiliyor. Dikkatli kullanmak lazım. O yüzden biraz böyle presliyorum, bastırıyorum. Dökülmesin diye. Çok göz pınarına gelmiyorum gördüğünüz gibi. Oraya daha açık yeşili kullanacağım. Mercan tonlu olan ışıltılıyı da kullanmış olduk. 42 numaralı, yani adı 42 olarak geçen rengi uyguladık. Şimdi bunun üzerine şu göz pınarıma doğru buradaki Exit Body olarak yazan en açık, bayağı açık ama ışıltılı olan, metalik görünümlü olan bu farı kullanacağım. Şöyle minik bir fırça alıyorum, yassı. Bu renkten alacağım. Bunu da göz pınarıma yerleştireceğim. Evet, bu çok açık bir yeşil ama güzel oldu. Hafif sarıya da bakıyor. Hafif böyle bir gold yansıma da var içerisinde. Onu da çok hafif o deminki ışıltılı mercanla birleştiriyorum üst üste. Kışın cesaret edemediğim renkli farları yazın daha kolay kullanabiliyorum. Kışın nedense hep toprak tonları kullanmak istiyorum. Mevsim etkiliyor ruh halimi sanırım. Çok açık, böyle çağla yeşili gibi bir ton. Şimdi birazcık bu turuncu hafif orada yok oldu ya, onu tekrardan üzerinden alıp daha belirgin hale getirmek istedim. Evet, çok minik aşağıya döktüm biraz ama yani çok da kötü değil. Evet, gördüğünüz gibi göz kapağımın üzerindeki uygulama bu şekilde oldu.
Buradaki siyah da kullanılabilir. Özellikle kirpik diplerini koyulaştırmak için kullanılabilir. Mesela onu da yine uygulayabiliriz. Kesik uçlu fırçamı alıyorum. Buradaki siyahtan birazcık alacağım. İçerisinde böyle mini mini simler olan ışıltılı bir far. Bununla çok hafif kirpik diplerime geçeyim. Oo, bayağı koyu renk. Yani böyle bir eyelinerımsı dağıtma yapmak isteyenler için de uygun olabilir bu. Siyahı da kirpik diplerine geçince gerçekten bir eyeliner gibi oldu. Bu şekilde siyahı çok az kirpik diplerime geçtim. Hafif bir kuyruk varmış gibi uyguladım. Çok fazla kuyruk uyguladığımda göz kapaklarımdan kaynaklanan daha düşük görünüm oluyor. Fazla böyle araya da katlanma olarak giriyor. O yüzden bu kadarcık uyguladım ben sadece. Bu şekilde bence iyi oldu, yeterli oldu. Şimdi alt tarafa birazcık renklendirmek istiyorum. Alt tarafı renklendirmek için de yine üstteki renklerle uyumlu olsun istiyorum. O yüzden aşağıya yine yeşilden alacağım. Şuradaki yeşilden alıyorum aynı fırçayla. Bunu sıkıştıracağım. Çok hafif. Şu dışarı doğru olan alt kirpik dibime geçiyorum. Şimdi de buradaki renkle uyumlu olması adına şurada turuncu gibi böyle mercan bir ton var. Sydney rengi bu. Ondan birazcık alacağım. Onu da alt kirpik dibime yukarıyla eş olması için geçiyorum. Az önce uyguladığım bu en açık yeşilden alacağım. Onu da göz pınarında hafif aşağıya da ekliyorum. Yukarı kirpik dibime uyguladığım siyah renkten çok hafif alacağım. Bunu göz altıma, şu içeriye waterline hattına yakın yere geçeceğim. Bu şekilde aşağıya birazcık daha belirgin yaptım. Evet, böylece göz makyajımı ben tamamladım. Ben çok beğendim. Renkler güzel, palet de güzel. İçerisinde denemediğimiz pek çok renk var ama yine de oldukça fazla farı da uygulamış olduk aslında. Başka makyajlarda geri kalan renkleri de kullanırız. Eğer renkli eğlenceli bir palet arıyorsanız ve sizler de benim gibi Finding Nemo filmini çok sevdiyseniz bu palete indirimdeyken bence bakabilirsiniz. Güzel renklerin olduğu eğlenceli bir palet olmuş. Şimdi bundan sonrasında devam edelim. Bu arada paletin içerisinden, kutusundan böyle bir de kartpostal çıktı. Böyle kutusunda göstermiş olayım. Evet, şimdi devam edebiliriz. Maskara uygulayalım. Maskara yeni bir ürün kullanacağım ama bu ürün Revolution serisinden değil, Deborah Milano serisinden bir ürün. Epey zamandır bu maskarayı denemek istiyordum. Uygun da fiyatlı bir maskara. Çok metini duyduğum bir maskaraydı. Like a Pro Volume Maskara olarak geçen bu maskarayı gelin birlikte inceleyelim ve kullanalım. Aa, twist böyle değişik. Dönen yapıda farklı bir fırçası var. Ucu böyle dönüyor. İlginç bir fırça. <laughs> Daha önce böyle bir fırça kullanmamıştım. Yani böyle twist türde farklı fırçalar kullanmıştım ama bu kadar Üstü farklı, altı farklı olan bir fırça uygulamamıştım. Şimdi bunu hemen uygulayalım. Bakalım nasıl olacak. Kirpiklerimi maşalamıyorum. Özellikle bunun etkisini görelim. Bu arada biraz simler pullar dökülmüş yüzüme, çok hafif. Özellikle uyguladığım, o yukarı uyguladığım turuncu renkli olan, hafif mercan renkli olan fardan kaynaklanıyor. O yüzden paleti kullanacak olanlar önce göz makyajı sonra ten makyajını yapabilirler. Evet, böyle çevirerek uyguladığınızda bayağı bir maskara bırakıyor kirpiklerde. Kirpikleri yukarı doğru kıvırıyor. Bence fena değil duruşu. İlk uygulama için gayet iyi. Yoğun yapıda. Evet, maskaranın duruşu bu şekilde. Güzel duruyor. Yoğun gösteriyor, hacimli gösteriyor. Alt kirpik diplerime uygulamayacağım. Oraya zaten böyle siyah bir eyeliner gibi içeriye waterline'a geçtiğim için oraya fazla böyle bir maskara uygulamak istemiyorum ağırlık yapmaması açısından. Ama maskaranın duruşu ve yoğunluğunu beğendim. Birkaç kez daha denedikten sonra yine dediğim gibi Instagram üzerinden de bunu paylaşırım. Daha uzun deneyimlerimi de oradan aktarıyorum ürünlerle ilgili. Şimdi bundan sonrasında geçelim diğer ürünlerimizi kullanmaya, neler var? Evet, bir allığımız var. Yine Finding Nemo serisinden. Bu da Liquid Blush olarak geçiyor. Finding Nemo Liquid Blush Blusher olarak geçiyor. Elimdeki rengi Dory Blush olan. Bunun işte bir de Nemo Blush'ı vardı sanırım. Onu kargoda gelecek olanlardan. Bu böyle daha bir mercan tonlu. Şöyle bir tüplü ambalajda. Size bunun rengini göstereyim. Epeyce de sıktım ya. Çok minik bir miktar yeterli gelecektir. Şöyle göstereyim rengi. Bunu elimin üzerine merak ettiğim için baktım. Bu tonda. Tam bir mercan rengi. Şimdi elimdekiyle direkt uygulayacağım. Buraya bırakıyorum. Biraz simler var yüzümde. Onlar dediğim gibi fardan dökülenler uygularken. Ama bunun rengi güzelmiş. Burada hafif bir meyvemsi bir kokusu var allığın. Şöyle iyice dağıtalım. İçerisinde sim yok ama böyle kendinden bir ıslak nemli bir bitişi var. Simli değil, ıslak görünümlü. Elimin üzerindekinin hepsini aldım. Yeniden sürmeme gerek kalmayacak. Bu yeterli gelecek sanırım. Çok tatlı bir rengi var. Çok canlı ve sağlıklı gösteriyor. Mercan tonlarını zaten çok severim. Oldum olası severim. Allık renklerinde. Bu da farlarla da bence çok uydu. Çok güzel görünüyor gibi geliyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yazmayı unutmayın. Ben bunun rengini çok beğendim. Mercan tonlu bir allık arıyorsanız eğer, daha açık tenlilerde de böyle güzel duruyor, canlı duruyor. Daha enerjik duruyor. Böyle yanağınızda sanki böyle bir sanki sağlıklı bir pembelik varmış gibi duruyor. Bu tonu beğendim. Dediğim gibi öbür rengi de geldiğinde deneriz. Ardından aslında kullanacağımız ürünlerin çoğunu bitirdik. Şöyle bir kaşlarımı düzenleyeceğim. Yine ben Like'ı kullanacağım. Like'ın bu Chocolate Brown olan rengini bazı yerlerdeki boşlukları çok koyu olmayacak şekilde üzerinden geçiyorum. Gelelim dudak ürününe.
Dudak ürünümüz Finding Nemo'nun bir gloss'u var. Bu gloss tamamen şeffaf bir gloss. Şeffaf olduğu için dudağımda herhangi bir şekilde rengini göstermeyecek. Ama tek başına önce bir uygulayalım. Ardından da altına bir şey sürüp ondan sonra tekrardan deneyelim. Önce şöyle dudağımda fondöten kalmasın diye siliyorum. Ve tokalarımı artık çıkarmak istiyorum. Gerek kalmadı bunlara bence. Evet, şimdi tokalarımızı <laughs> çıkardığımıza göre gloss'umuzu uygulayabiliriz. Tek renk bir gloss vardı. O da şeffaf olarak geçen, böyle üzerinde yine Finding Nemo ve üzerinde bir etiket üzerinde deniz analarının olduğu böyle bir ambalajı var. Revolution'ın glosslarının tipinde, klasik glosslarının tipinde kocaman bir aplikatörü var. Yine tombul bir aplikatörü var. Daha önceden Revolution'ın pek çok gloss'unu göstermiştim sizlere. Ambalaj olarak, boyut olarak gloss, standart glosslarıyla aynı büyüklükte, aynı şekilde. Bir tek bu şeffaf, içerisinde ışıltı yok. Tamamen saydam su gibi olan glosslardan, böyle simler yok içerisinde. Önce bunu tek başına bir uygulayayım. Hafif böyle mentollü gibi bir kokusu var. Birazcık mentollü ve şu anda hafif yakıyor dudaklarımı. Plump etki olabilir. Evet, biraz yakmaya başladı şu anda. Dediğim gibi kokuyu doğru duymuşum. Dudaklarımın özellikle şu iç taraflarında hafif bir yanmayı daha rahat hissediyorum. Üzerinde plumping diye yazmamış. Sadece lip gloss diye yazıyor. Farklı bir rengi yoktu. Tek başınaydı. Ama dudaklarımda şu anda yanma var. Sanırım bu plump etki yapacak. Rengi bu şekilde şeffaf olarak uyguladığımda tek başına böyle. Ancak hani böyle çok renksiz kaldığı için ben şimdi bunu sileyim. Altına böyle bir renklendirme yapalım. Üzerine tekrar bunu uygulayalım. Renklendirmek için bu makyaja uyacağını düşündüğüm 234 numaralı Flormar'ın Waterproof Lip Liner'ını kullanacağım. Vanilla Souffle olarak geçen bu rengi çok seviyorum. Hemen bunu dudaklarıma uyguluyorum. Şimdi bu Vanilla Souffle'yi uyguladım. Bunun rengi birazcık daha böyle mercan tonlara da yakın bir nude tonda olduğu için bence makyajla uyacağını düşünüyorum. O yüzden bunu uyguladım. Bir de böyle waterproof olduğu için de kalıcılığı da yüksek. Tekrardan üzerine bu Nemo adlı gloss'u uyguluyorum. Evet ve böylece makyajın sonuna geldik. Bence gloss kesinlikle altına böyle ya bir mat, likit mat ruj veyahut da renkli bir ürün kullandıktan veyahut da böyle benim gibi bir dudak kalemi kullandıktan sonra uygulanabilir bir ürün. Birazcık ucu kirlendi maalesef ki üzerine uyguladığım için. Aslında ben onları hep ıslak mendille silerek içerisine koyuyordum. Bu sefer ihmal ettim. Bu şekilde Revolution'ın yeni ürünleriyle sizlere bir makyaj videosu hazırlamış oldum. Bir de çok hafif yine böyle alnımdaki o parlama gitsin diye T bölgesinde benim karma yağlı cildimde hafif bir parlama her zaman oluyor. Yine ben klasik bitişte kullandığım bu Wet n Wild'ın Bare Focus pudralarından Elimdeki Fairlight rengini çok hafifçe uyguluyorum. Bu şekilde birazcık daha T bölgesindeki matlaşmayı da sağlamış oluyorum ve makyajın tamamen sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir bu videoyu. Ben videoda kullandığım yeni ürünlerden en çok far paletini ve allığı beğendim. Açıkçası gloss yani çok böyle bir hani seride tamamlayıcı olsun diye aldım şeffaf olmasına rağmen ama böyle hala yanma etkisi var dudaklarımda bu arada. Eğer ki böyle karıncalandıran, hafif dudaklarınızı mentollü gibi yakan ürünlere alışkınsanız bakabilirsiniz. Bir süre durduktan sonra belki plump etkisi olabilir. Hani çok hafif minimal bu yakma dolayısıyla. Ama çok da elzem bir ürün değil. Uygun fiyatlı olduğu için de, indirimde olduğu için de bunu hani seri tamamlamak adına almıştım. Dediğim gibi toz bir bronzer ve yanında aydınlatıcı olan, üzerinde de köpek balıklarının olduğu böyle bir palet vardı. O da kargomda, geldiği zaman onu da uygulamasını ayrıca yaparız. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta düzenli olarak çarşamba ve pazar günleri yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça size de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşçakalın diyorum.